Yabani'de Serhan ve Ali geçmişte baba oğulken güzel günler yaşamış. Ancak Serhan'ın çapkınlığı ve Şebnem'in Ali'nin oğlu olmadığını söylemesi Serhan'ı Ali'yi kaçırmaya yetmişti. Sonunda da Şebnem'in şeytani planıyla günah keçisi ilan edilen Caner Soysalan öldü. Atladıkları en önemli şey ise İlker kaçmıştı, yani şimdilik rahatlar. Bir gün parası bittiğinde yine ortaya çıkacaktır. Bir diğer konu da Eşref Bey'in Serhan hakkındaki teorisinin çok doğru oluşuydu. Serhan'ın gazinoda başka kadınlarla basılmasından sonra Ali'nin kaçırılmasıyla Serhan'ın yaptıkları unutuldu. Yani Ali'nin kaçırılması ona yaradı demişti. Günü geldiğinde haklılığı anlaşılacak. Şu andan sonra başka konulara geçilse de Serhan ve Şebnem'in yakalanması ve diğer ipuçları bir bir ortaya çıkacak ve gerçeği herkes öğrenecek. Ancak ondan önce önümüzdeki bölümlerde Alaz ve Asi, hatta Cesur ve Çağla sahneleri izleyeceğiz. Tabi Çağla'nın rüzgar bağımlılığı işleri zorlaştıracaktır. Alaz ise Yaman Ali ile uğraşmaya devam edecek. Tüm bunların yanında Ali'nin gerçek babası Güven Aydın ortaya çıkacak. Yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Siz de diziyle ilgili düşüncelerinizi yorumda bizimle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.